Korku gölgelerinden çık. Güzel gösteren düşüncelere yönel. Kağıt senin, kalem senin, kitap senin. Hadi kalbine yön ver. Algını yen. Ömrünün diğer adı korku olmasın. Rabbine haykır, yüreğinde huzur ara. Ama sakın korkma. Gözlerin görmediği yakut renkli yıldız çiçekleri yine açacaktır. Yine seveceksin. Yine yüzüne hoş buseler konduracaklar. Aşk kuşları yine uçacak. Ama sakın, sakın korkma.